Merhaba arkadaşlar, altı Mayıs Cumartesi iddaa tahminleri, günün banko kuponu için banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat on dokuz otuzda Almanya Bundesliga'da Werder Bremen evinde Bayern Münih konuk ediyor. Werder Bremen'in oynadığı son beş maça baktığımızda son karşılaşmasında Werder Bremen Schalke iki bir mağlup olmuştu. Hertha Berlin'i dört iki mağlup etmiş. Freiburg'u iki bir kaybetmişti. Mainz'da iki iki berabere kalıp Hoffenheim'e ise iki bir mağlup olmuştu Werder Bremen. Bayern Münih'in son beş maçına baktığımızda Hertha Berlin'i iki sıfır yenmiş, Mainz'a üç bir kaybetmişti. Hoffenheim'le bir bir berabere kalmış. Freiburg'u bir sıfır, Dortmund ise dört iki mağlup etmişti Bayern Münih. Werder Bremen'le Bayern Münih arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu deplasman bir buçuk üst. Saat on altı otuzda Almanya Bundesliga'da Augsburg evinde Union Berlin'i konuk ediyor. Augsburg'un oynadığı son beş maça baktığımızda Eintracht Frankfurt'la ve Stuttgart'la bir bir berabere kalmıştı. Leipzig'e üç iki, Köln'e ise üç bir mağlup olmuştu. Wolfsburg'la ise iki iki berabere kalmıştı Augsburg. Union Berlin oynadığı son beş maça baktığımızda Bayer Leverkusen'le golsüz berabere kalmış. Borussia Mönchengladbach'ı bir sıfır yenmişti. Bochum maçıyla Union Berlin karşılaşması karşılıklı gol varla bir birlik sonuçlanmıştı. Dortmund'a iki bir kaybetmiş, Stuttgart'ı ise üç sıfır mağlup etmişti Union Berlin. Augsburg ile Union Berlin arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.